Kaptan Osman Atasoy ve Sibel Karasu TRT Türk'ün Uzaklar Antarktika projesi için yelkenliyle ikinci kez çıktıkları dünya turundan döndüler. Dünyayı turlayan ve bugün Marmaris'e dönen denizcileri Marmaris Limanı'nda coşkulu bir kalabalık karşıladı.
Uzaklar II Antarktika yolculuğunu tamamladı. 2008 yılında Marmaris'ten uğurlanmışlardı. Dünyayı dolaştılar. 3,5 yıl sonra aynı limana Marmaris'e döndüler. Türk yapımı bir tekneyle Antarktika'ya ulaşan Uzaklar II ekibi bir ilke de imza atarak isimlerini dünya denizcilik tarihine yazdırdı. Dünyanın en tehlikeli sularını aşarak Antarktika'ya ulaşan ilk Türk denizciler Kaptan Osman Atasoy ve dalgıç Sibel Karasu 22 bin deniz mili yol kat etti. İkili yolculuk sırasında zorlu hava koşulları ve dev dalgalarla mücadele etti. 3,5 yıl önce TRT Türk Uzaklar Antarktika adlı belgeseli için yola çıkan Atasoy ve Karasu'yu Marmaris Limanı'nda kalabalık bir grup karşıladı. Karaya ayak basan ikiliyi ilk tebrik eden Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç oldu.
Dünyanın hiç ulaşamadığımız noktalarını görmüş ve program yapmış birileri olarak onları bu cesaretlerinden, bu dirayetlerinden dolayı tebrik ediyorum.
Bu zorlu yolculuğu başarıyla geçen iki denizci isimlerini tarihe altın harflerle yazdırdı.